Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün boşalttığım Barbie karavanını sizlerle birlikte düzenleyeceğiz ve şunu söyleyeyim, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videonun daha serisi, yani çok like atarsanız bu videonun serisi gelecek. Hadi o zaman geçelim. Evet, şöyle şimdi bu masayı şöyle koyacağız. Nasıl sandalyeleri ben çıkartacağım. Allah! Şöyle. Bu masada böyle piknik alanı olsun. Bu köpek yatma yeri. Bu biberon. Şöyle. Ve yatak. Yatağı şöyle koyalım. Ve çanta böyle köpek taşıma, yavru köpek taşıma çantası. Bu şeyi de şöyle, iki şeyi şöyle şöyle koyalım. Bu şeyi de şimdi şöyle koyalım. Mutfak oldu. Şimdi çantaları yerleştirelim. Sonra yatak olsun. Böyle bir şey var, böyle asmalık. Sonra top var. Topu şuraya koyalım. Ben bebek var. Küçük. Burada da bunun böyle bulut var. Duruyor. Böyle. İşte şimdi Lego var. Oyuncakları hep buraya koyuyorum. Çünkü böyle yani scooter. Şimdi şeyi düzenleyeceğiz, banyoyu. Evet. Açtım. Şöyle heykelimiz var burada. Böyle kuzelet var, böyle içinde sifon var. Böyle perdeleri var, böyle duş yapıyor. Böyle de aynaları var. Evet, şimdi düzenleyelim. Böyle. Şimdi size çok özel bir şey göstereceğim ama karavanımı kapatmam lazım onun için. Şöyle içini düzenleyeyim, koyayım. Şöyle eşyaları içeriye. Buranın üstü de açılıyor. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi koyayım şu eşyaları. Burada böyle kapanıyor. Şöyle şöyle kilitleniyor kapısı. Azıcık geriye götürmem lazım bunun için. Böyle havuz var içerisinde. Havuzu buraya koyacağız. Şöyle yanında yapışkanlar var. Evet, şimdi şöyle etek falan var. Burada korusun diye şey koymuştum. Topları falan çıkartalım buradan. Allah! Aman. Bu heykel burada dursun. Allah, bu ne yapışmış bir şey buraya. Aman. Bir açıyorum.
İşte böyle yatak var bir de. Böyle. Bunu buraya koyacağız. Böyle. Havuz var. Evet arkadaşlar, karavanımı tamamladım. Şimdi böyle. Ve tekrar söylüyorum, unuttuysanız ya da izlemeyenler, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer çok like gelirse bu videoya, bu videonun devamını çekeceğiz. Bay bay.